Merhaba canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Şimdi sizler için bir kolektif açılım yapalım. Ne durumdasınız, nasıl ilerliyorsunuz bir görelim bakalım. Çok fazla içinizde yıkım yaşıyorsunuz siz. Ve sonu belli olmayan bir yolda ilerliyorsunuz canım. Netlik yok. Kararsızlık var. Hep tek taraflı bir mücadele içerisindesiniz. Her şeyi kendiniz yüklemişsiniz sırtınıza. Bir yolda ilerliyorsunuz. Ama bu kadar fazla dediğiniz noktalarda oluyor. Çünkü bayağı bir sıkıntı ve kendi kendine mücadele, kendi beyninizle sürekli bir tartışma içerisindesiniz. Yorulmuşsunuz artık. Canım şimdi senin hayatında biri var ama yok. Evliysen de yine aynı durumu yaşıyorsun. Ve bocalıyorsun. Hayatta istediğin bir ilerleme göremedim ben seni. Ve kadın mısın, erkek misin belli değil. Bütün her şey senin üstüne. Ve artık yorulmuş, mücadele etmekten bıkmış, bitik bir durumdasın. Ama bak, kendini dengeler, kararlar alıp ben artık bu yolda ilerlemekten vazgeçtim. Ben eğer kendimce mücadele edeceksem senin bana karşı benimle birlikte olmanın bir anlamı da yok. Zaten bana karşı istediğim yönde ilerlemiyorsun. Hep arkama köstek oluyorsun. Deyip ya ondan konuşacaksın ya kendi beyninle konuşacaksın. Dik durmaya çalışacaksın hayatta. İşte o zaman senin için çok daha iyi bir döngü içerisine gireceğin görünüyor. Ve diğer yılın enerjisi çok daha güzel sende çıkmış. Çünkü neden? Bazı şeyleri e, artık hayatında teraziye getireceksin. Anladın mı? Dengeleyeceksin. Çünkü hiç duymadığın, aslında hiç hak etmediğin bir olayla yüz yüze geleceksin.
Ve bu olay artık seni durduracak. Tamam, ben bu kadarını da yaptım ama bu kadarı da bana fazla diyeceğin bir dönem içerisine geçir, geleceksin ve bu seni kendine getirecek. Toparlanacaksın. Çok iyi niyetlisin biliyor musun? Kendinden çok fazla ödün veriyorsun sen. Çok vericisin. Ve o kadar vicdanlısın ki vicdanın acaba ben bunu yaparsam ne olur deyip yine karşıya düşünüyorsun. Sana bu kadar sıkıntı yaratan insanları neden düşünüyorsun? Önce sen değerlisin. Senden bir tane var. Başka yok. O zaman o da düşünsün. Almadan verme Allah'a yakışır. O da düşünsün. Ben ne hata yapıyorum deyip sorunları çözmeye çalışsın. Ama sen hep kendi vicdanından kendini yargılıyorsun. Bunun adı da aslında vazgeçilmezlik, sevgi. Anlatabildim mi? Çok sevdiğin için bazı şeyleri kendine vicdan yapıyorsun. Bunu yapma. Yapma. Anlatabildim mi? Sana kim nasıl geliyorsa aynı değeri ver. Kapat o kapıları. Kapat. Enerjin hep kendince düşüşlere geçiyor. Neden geçiyor? Senin ona verdiğin, yaşattığın duyguların üçte birini alamıyorsun sen. Ve düşüşe geçiyorsun. İster istemez düşüşe geçiyorsun. Hayat enerjin bitiyor. Psikolojin bozuluyor. Bak, çok iklemlerdesin. Çok kararsızlıklar yaşıyorsun bebeğim. Kendini topla. Ben güçlüyüm de. Ben bu değilim de. Zaten, zaten güçlü olmasam ben buralara kadar gelmezdim. Bunu yapabiliyorsam bunu da yaparım de. Başaracaksın. Başaracaksın. Aynı zamanda şu an için ayrı olanlar için konuşuyorum. Bak şu an için ayrı olanlar için şunu konuşuyorum. Pişman olacak. Çünkü bunu senden başkası çekmez. Senin verdiğin değeri kimse vermez. O da bunun bilincinde. Ama egolu, narsist bir yapıya sahip. Kendinden başkasını düşünmüyor. Seni bulmuş, mındır mındır oynatıyor. Niye? Niye oynatıyor? Kardeşim, hayırdır?
Geç karşısına, sen benimle oynayamazsın. Ben izin verdiğim kadar benim hayatıma girebilirsin. Ben evet izin verdim, bunları yaşadım. Ama bu saatten sonrası yok. Yok. Aklım başıma geldi. Hep duygularımla hareket ettim. Mantığımı düşünmeden hareket ettim. Deyip o kapıyı kapat. Kapat. İşte o zaman her şey değişecek. Onun aklına soru işaretleriyle cebelleşmesini sağla. Bu bana böyle gelmiyordu. Şimdi farklılaştı. Deyip bir kendine getir be. Kendine getir artık. Yap bunu. Yapmak zorundasın. Hep kaybetme korkusunu sen yaşamayacaksın. O da yaşayacak. Sana ne yaptıysa o da yaşayacak. Allah'ın adaleti zaten tecelli eder. Ama bir de senin adaletin tecelli etsin bakayım ona. Çek resti. Çek. Sen güçlü bir kadınsın. Öyle de yok, böyle de yok. Ha, Rezzan abla, peki ben bunu yaptım. Sonu ne olur? Bakacağız şimdi, bak şimdi. Oo, zaten seni güçlü bir kadın olarak görüyor. Sudan çıkmış balığa dönecek. <laughs> Bekle. Dediğimi yap. Ve sana adım atacak. Tekrar yani böyle bir e, bir türlü bir şekilde adım atmaya çalışacak. Tekrar bir konuşma yapacaksınız. Ama senin tabii ki kalbin çok kırılmış buna. Affedip affetmemek sana bağlı. Lakin olaylar değişecek görünüyor canım. Değişecek. Ama söylediğin konuların arkasında durmak zorundasın. Değişime yaşamayacaksın. Ta ki o kişi sana senin istediğin gibi gelene kadar. Duydun mu beni? Gelene kadar ters psikoloji sağlayacaksın. Ve tamamen olayların çoğu, yani yaşadığın olayların çoğu geçmişte kalacak. Önünde güzel bir hayat seni bekliyor. Bak, bu yıl enerjisi çok güzel. Söylediklerimi yap. Devletli kişi olanlar da eğer bir ayrılık yaşadıysanız, barışmaya çalışıyorsanız, ayrılmak istemiyorsanız olumlu gelişmeler olacağı görünüyor.
Aynı zamanda da arasında üçüncü şahıs olanlar kesinlikle senin değerini bilip sana geri döneceği görünüyor. Ama lütfen dik dur, kendinden ödün verme. Çünkü aynı şeyleri yaşamamak için tepkini göstermek zorundasın. Anlatabildim mi? Bunu yap. Huylu huyundan vazgeçmez. Geçerse kaybetme korkusunu yaşarsa geçer. Bunu yaparsan sen daha mutlu olacağın görünüyor canım. Lütfen Rezzan ablanı dinle. Maddi manevi sıkıntıların var ama çözümlenecek görünüyor. Mücadelene devam et. Senin için daha güzel bir dönem içerisine gireceksin. Ama dediklerimi uygula. Tamam mı bebeğim? Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar diliyorum.